İki girişimci, çevrimiçi bir perakende imparatorluğu kılığında yüz milyon doları aşan bir Ponzi şeması yürütmekle suçlanıyor. Hadi bunun hakkında konuşalım. S E C, birçok kişinin influencer olarak tanıdığı Tino Lopez, Tai Lopez ve Alexander Mehr'in Retail E-Commerce Ventures'ın kurucuları olarak Radio Shack, Modell's Sporting Goods, Pier one Imports, Dress Barn ve Stein Mart gibi markaları satın aldıklarını söylüyor. Bütün bunlar şöyle işliyordu. Öncelikle Tai takipçilerini kullanarak esas olarak bireysel yatırımcılardan para topladı. Sonra gidip iflas etmiş şirketlerin varlıklarını satın alıyor ve bunları karlı çevrimiçi işletmelere dönüştürmeye çalışıyorlardı. Örneğin Pier bir gibi bir markanın çok fazla marka değeri var. İnsanlar bu markayı tanıyor ve bu yüzden iflastan sonra bile aramaya devam edecekler. İşte işler burada sorunlu hale gelmeye başladı. Yatırımcılara şirketlerin iyi gittiği ve güçlü nakit akışı sağladığı söylendi. Ancak gerçekte hiçbirisi kar etmiyordu. S E C, Lopez ve Mehr'in yükümlülükleri yeni yatırımcı parası, krediler ve ticari nakit avanslarla karşıladığını ve ayrıca on altı milyon doları kişisel kullanım için zimmetlerine geçirdiklerini iddia ediyor. Peki buradan sonra ne olacak? S E C ikiliye ceza, çalınan paraların geri ödenmesi ve kamu şirketlerini yönetmelerinin yasaklanmasını talep ediyor. Bu yüzden nasıl sonuçlanacağını göreceğiz. Daha fazla finans haberi için takipte kalın.